Bebeğin için alışveriş yaptın mı kız? Aa, e yarın öbür gün doğuverirse cıbıldak mı bırakacaksın çocuğu? Yemene içmene dikkat ediyor musun sen?
Yemeye çalışıyorum ama lokmalar boğazıma diziliyor.
Çok üzüyorsun kendini.
Üzülmemek kabil mi be Pakize?
Biliyorum arkadaşım, biliyorum. Hiç kolay değil. Ama kendini bırakmaman lazım. Çocuğunu düşün. Bak böyle devam edersen Allah korusun ona bir zarar gelecek. Hayat devam edecek Güllü. Sanmayacağım böyle kendini. Toparlanacak. Hem Muzaffer'den hatıra sana bir çocuk var. Kendine bakmazsan eğer ona kötülük etmiş olmaz mısın?
Yapamıyorum Pakize. Kuvvetli olmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Bu gece burada kalsana Pakize.
Kalırım tabii. Kalmaz mıyım hiç?